İdev sesli kitap.
Üçüncü konu, ticaretin önemi. Ticaret, fayda temin etmek ve kar sağlamak için yapılan alışveriştir. İslam, meşru olan bütün kazanç kapılarını açmış, helal yollardan alışverişi teşvik etmiş, gayrimeşru yolları ve her türlü haram kazancı yasaklamıştır. İnsanın kulluk vazifesi çerçevesinde yerine getirmesi gereken hususlardan biri de helal yoldan geçimini temin etmek için çalışmasıdır. Geçimin temini için en önemli araçlardan birisi ticarettir. İnsanoğlu yaratılış ve donanım açısından mükemmel bir varlıktır. Fiziki ve ruhi özellikleri itibariyle en güzel surette yaratılmıştır. Ancak buna rağmen tek başına yaşamını sürdüremeyecek kadar da zayıftır. Hayatın ağır yüklerini taşımak için hem cinslerinin yardımına ve desteğine muhtaçtır. Çünkü insan dünya hayatında çok geniş bir alanda ve çok farklı işlerle ilgilenmek durumundadır. İnsanların her biri farklı özelliklerde yaratılmıştır. Bazı insanların akli ve idraki melekeleri daha güçlü, bilgi ve birikimleri daha fazladır. Kimi insanlar da yetenek ve kabiliyet açısından diğer insanlardan daha ileri düzeydedir. Bütün bu farklılıklar insanlar arasında çok detaylı bir iş bölümünün ortaya çıkmasına vesile olmakta ve hayatın ağır yükleri kolaylıkla kaldırılabilmektedir. İnsanların birbirlerinden farklı özellik ve kabiliyetlerle donatılması başlı başına büyük bir nimettir. Herkes aynı özelliklerde yaratılmış olsaydı bazı işleri yapacak kimse olmaz, dolayısıyla hayat yaşanmaz hale gelirdi. İnsanların farklı özelliklerde yaratılması sosyal hayat ve toplumsal düzen için bir gerekliliktir. Yüce Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyurmaktadır. Rabbinin rahmetini paylaştırmak onlara mı düşmüş? Dünya hayatında onların geçimliklerini biz paylaştırdık. Bir kısmı diğerini istihdam etsin diye kimini kiminden derecelerle üstün kıldık. Rabbinin rahmeti onların biriktirdiklerinden daha hayırlıdır. Zuhruf otuz iki. Kur'an-ı Kerim'de Müslümanların sürekli olarak bir nimet arayışı içerisinde olmaları istenmiştir. Biz geceyi ve gündüzü birer nişan olarak yarattık. Nitekim Rabbinizin nimetlerini arayasınız, ayrıca yılların sayısını ve hesabını bilesiniz diye gecenin nişanını siler, aydınlatıcı olarak gündüzün nişanını getiririz. İşte biz her şeyi açık açık anlattık. İsra on iki. Ticari faaliyetler hayatın önemli bir parçasıdır. Ticaretin temelinde insanların ihtiyaçlarını temin etmek ve onlara faydalı olmak gibi çok önemli hususlar bulunmaktadır. Meşru dairede kalınarak yapılan ticaret, İslam'a göre en hayırlı işlerdendir. Ticaretin hayırlı bir iş olması sadece gelir sağlanması ve kar elde edilmesi bakımından değil, insanların yararına bir faaliyet olmasındandır. İslam'ın belirlediği usullerle yapılan ticari faaliyetler, insanı hem dünya hem de ahiret saadetine ulaştırır.
Ticari faaliyetler insanlığın tarihiyle yaşıttır. Ticaret, geçim temini ve kazanç sağlamanın yanında üretime teşvik etmesi, insanlara iş imkanı ve istihdam alanları oluşturması gibi sosyal faydaları bakımından da tarih boyunca önemini muhafaza etmiştir. İlk insan Hazreti Adem'le başlayan dünya hayatında her insan kabiliyet ve istidadına göre bu faaliyetlerin içinde yer almıştır. Nitekim ilk insan ve ilk peygamber Hazreti Adem Aleyhisselam o günün şartlarına göre çiftçilik, dokumacılık, fırıncılık ve aşçılık yapmıştır. Hazreti İdris Aleyhisselam terzilik, İbrahim Aleyhisselam kumaş ticareti, Hazreti Nuh ve Hazreti Zekeriya Aleyhisselam marangozluk, Hazreti İsa Aleyhisselam kunduracılık, Hazreti Davut Aleyhisselam demircilik, Hazreti Eyyub Aleyhisselam ise çiftçilik mesleğinin öncüleri olmuşlardır. Sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam da aktif olarak ticari faaliyetlerde bulunmuştur. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam, rızkın onda dokuzunun ticarette olduğunu bildirerek insanları meşru sınırlar dahilinde kalmak şartıyla ticarete teşvik etmiştir. İslam meşru ve helal ticareti teşvik ettiği için sahabe-i kiram da ticaretle meşgul olmuşlardır. Bu şekilde hem geçimlerini temin etmişler hem de ticari faaliyetler kapsamında yaptıkları yolculuklarla değişik beldelere giderek oradaki insanların İslam'la tanışmalarına vesile olmuşlardır. Nitekim İslami davetin uzak beldelere ulaştırılmasında Müslüman tüccarların rolü büyük olmuştur. İktisadi hayatın can damarı olan ticaret, bir toplumu ayakta tutan önemli dayanaklardan biridir. Ticaret, üretim, kalkınma, refah ve güç demektir. İnsanların hayatlarını rahat ve huzur içinde sürdürebilmeleri, ihtiyaçlarını meşru yollardan karşılayabilmeleri için ticaret gereklidir. Çünkü alışveriş ve ticaret geçimin temin edilmesinde önemli bir vasıtadır. Hayatın devamı ve ihtiyaçların karşılanması ise üretime bağlıdır. Ürünlerin tüketiciye bedel karşılığında ulaştırılması şeklinde gerçekleşen ticaret, üretici ile tüketici arasında bir köprüdür. İnsanlar arasında bu alışverişler hayatın devamı açısından büyük önem arz etmektedir. Ticari faaliyetler yaşamı kolaylaştırma, insanlar arasında yardımlaşma ve dayanışmayı arttırma gibi güzelliklere vesile olduğu gibi hırsızlık, dolandırıcılık, yağma, gasp ve benzeri kötülüklerin de önüne geçer. Eğer ihtiyaçlar meşru yollarla giderilmezse hayata kaos ve kargaşa hakim olur, düzen bozulur, huzursuzluk ve çatışma baş gösterir. İslam'ın önemli üzerinde durduğu hususlardan biri hiç kuşkusuz ticari faaliyetlerdir. İnsan ferdi ve toplumsal hayatta bir takım hizmetlere ihtiyaç duyar. Hayatın devamı ve ihtiyaçların karşılanması ancak insanlar arasındaki münasebetlerle mümkündür.
En sıradan alışverişten en kapsamlı alışverişe kadar bütün ticari faaliyetlerin bir takım kural ve kaidelere göre olması, hakkaniyet ve adalet ilkelerinin bir gereğidir. İslam, ticari hayatta uyulması gereken hukuki ve ahlaki prensipleri net bir şekilde ortaya koymuş, dünya ve ahiret saadeti için bunlara uyulmasını emretmiştir. Allah'ın emrine uygun olarak yapılan bütün işler aynı zamanda ibadettir. Müslüman bütün iş ve işlemlerinde Allahu Teala'nın belirlediği yolu takip ettiğinde ve çizdiği sınırları gözettiğinde sevaba nail olur ve Allah'ın rızasına erişir.